Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle küfür edeceğim. Neyse, etmeyeceğim. Brawl Stars oynuyoruz. Kulübümüz var. Kulüp lan oluşturamam. Bekleyin. Kulübümüzün adı da var. Baba. Babalar Kulübü'ne katılabilirsiniz Brawl Stars oynayanlar varsa.
Multi.
Bu kadar. Benim ne kadar şeyim var lan? Oy. Ben parayı nereden bulacağım ya? Kötü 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 oldu işte bu. Ya şu rozeti çıkar git ya. Shelly ne al? Abi Mortis koyamam. Frank'i koyacağım. Şu El Primo mu? Ne El Primo? Ya. Ağlamak üzereyim arkadaşlar. Burası El Primo değil ya. Ya bekleyin. Ben Frank'im ne kadar güçlü bakayım. Tamam, ben Frank'imi seçeyim. Yok ya, ben Colt'u seçeceğim. Colt daha yakışıklı. Colt karizma adam diye geçiyor.
Oh, that's gotta hurt.
Colt. Bunun simgesi Colt. Bu Colt. Bu işte Frank değil. Bu da Colt olacak. This is do you be easy. Yok. Tamam. Tamam oğlum. Yapma lan. Varsayılanı kullanmayacağım kardeşim. Ben bunu istiyorum.
Hele şükret. Gerçi bu yıldız da ne? Aa bak bu şey. Bak. Bunu bilenleriniz vardır. Ben de çok zor bunu. Bir tura girelim. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Oğlum ya. Bana niye böyle güçler geliyor ya? Oy. Oyunda iki tane mi Colt var? Çok iyi bu. Önce saldırdım, hile var. İnternet yüzünden. Hem hile var hem internet. Markata gidersiniz, ne alırsınız? Çikolata. Ama ne yazıyorlar? Benim çikolatamı almayan ıvır zıvırı vereceğim diyorlar. Vereceğim diyor. Verdi mi? Ben şu an kendisini gördüm. Hadi bakayım olur mu? Çüş. Mesafeye bak. Mortis. Mortis git ya. Mortis git ya. Ya öldür onu. Öldür onu. Geliyor, bana geliyor. Gidemiyorum. Gelme ölürsün. Gelme ölürsün. Gelme ölürsün. Nasıl mı? Ya ama köpeğini spam ediyor hocam. Ya. Çık.
Brawn and
Oh tek de. Aslında ben binlerce seviyedeydim o. Bah. Nasıl max alıyorum lan diyeceksiniz de açıyorum işte arkadaşlar. Ben max'ten sonra destansıları açıyorum. Benim destansıları hemen bitirmem lazım ya. Bana bul mul cool ul işlemez. Ben cool mul mul istemiyorum. Ay.
Verdiği hasar var ya. Neyse, bir şey diyecektim de kaç. Şuradan. Şurada bak, tam bu köşede pusuya bekliyorum. Dur, buldum. Canım hazır varken. Oha! Haberi kaldı. Beni göremedi. Raf beni nasıl gördü? Saklan. Ben burada saklanırım. Tamam canım. Kimi arıyoruz? Ya hilesini seveyim. Açık ya, açık. Destansı ne kadar güzel, aman tanrım. Ya bana para ver, para para. Oh, bundan da bir şey çıkmadı. Para mı? Yes! Arkadaşlar, kulübümüze gelebiliyorsunuz. Kulübüme gelebilirsiniz. Evet. Brawl Stars'a girdiğinizde kulüpler kısmına
Multi
O ne? Şifresi öldürürüm bak. Ay korktum. Kulübü. 5000 açıklama. Pro var. Pro var yazdım. Herkes davetli, abone olmak, like atmak serbest zaten. Ücretsiz. O kırmızı butonu gri yapın. Neyse. Gidin, abone olun, like atın ve kulübüme katılın. Bak. Brawl Stars isminizi alalım. Herkes Brawl Stars isminin yanına gerçek bak. Gerçek hayattaki adını yazsın. Birisi yazıyor Baba Ahmet. Diyorum ki ben Baba Ahmet kim?
Edgar var. Vallahi Edgar var. Edgar çok tehlikeli ya. Ya gelme Edgar. Mortis'i mi öldüreyim, Edgar'ı mı öldüreyim arkadaşlar? Şuradayım.
My mommy!
Hileyi siz de görüyorsunuz. Bak adam kalkan açıyor. Hileyle kalkan açıyor Mo. Ben o Mo'yu banlayacağım.
Time for trouble.
Arkadaşlar. Mo diye birileri vardır. Takım kur. Oluşturalım. Şu an oluşuyor. Neyse bir şey demeyeceğim ya. Ya yemin ediyorum. Ya nerede bu buz şeyi? Ana. Beyler. O bunda mıydı lan? Dostluk maçında mıydı? Yo. Yo. Arkadaş ya. Bak işte bu. Hokey. Normal oyun içi de var.
Oh, that's
Aa, burada da var hokey. Temizlik görevi diyor. Ama hokey yok. İşte. Aa. Ha, buradan hokeyi kazanmam lazım. Ya benim Leon var ya. Bakayım alabileceğim. Azateli'ye veriyorlar. Bakalım bana kim onarıyorlar. Azat Ali Leon'u seçebiliyor ha. Ben mi seçemeyeyim? Benim inadıma mı yapayım? Çünkü ben Edgar'ı alamıyorum ki. Ha. Max. Aa, Leon'u aldım ben. Alabiliyorum. Ha, beleş. Leon aslında bende yok ki. Leon'un güçlerini bile bilmiyorum. Oo.
Let's go!
Aa, ikizim var. İkizim var. İkizim var. İkizim var. Sık ikiz, ikizim sık. İkizim ölme. İkizim ölmüş benim ikiz.
Ölme kanka. Ölme canım kardeşim. Evet, ona da öldün ya, sana helal olsun diyorum. Draco'yu o iki kardeşler öldü şu an. Leon öldürüyor onları. Gel. Gel. Öldürdün onu lan. Helal lan Edgar. Edgar'a yardım, Edgar'a takviye, Edgar'a takviye, Edgar'a takviye. Saldır Leon 2, saldır Leon 2, saldır Leon 2, saldır Leon 2. Leon 2 öldü. Leon 2 öldü. Oğlum benim canım. Oğlum adamı göremiyorum ki benim şuradaki kameradan. Ben şöyle alayım.
Invisibility.
Öldürdüm. Leon 2 öldü. Leon'un klon arkadaşı var. Draco öldü yani. Ben şöyle ultiyi kullanayım. Beni hiç kimse görmüyor. Ben görünmüyorum. Ben görünmüyorum. Beni nasıl görüyorsunuz oğlum? Draco bende. Draco bende. Draco öldü. Ya! Deminden beri bizi öldürüyoruz. Küstü. Küstü.
Time for trouble.
Ya ben de olsam ben de küserim ya. Her an cezayı yiyebilirim. Ya okey gelsin ya. İşte o. Ya elmas geldi. Şimdi kimi seçebilirim? Colt. Kimler var abla? Abicim sende kimler varmış ya? Sen kimi seç biliyor musun kanka? Sen Edgar'ı seç ya. Bu sefer Lan. Ya salak mı Allah yarabbim ya. Kaç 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 kaç. Oğlum <laughs> herkes karakterlerini seçti bile. Grom. Oğlum hepsi Çin, Japon, Arap la bu ne? Iy. Çinler, Japonlar, Araplar çok kötü ya. Yok daha iyiymiş la. Araplar ölü. Oha! Oğlum bunlar kesin arkadaş. Yemin ediyorum arkadaş lan. Geleceksin ki sen. Sen buraya geleceksin. Aa bu gitti.
Oh, that's gotta hurt.
Gel. Gelecek misin? Niye beni vuruyorsun lan? Ya oğlum. Karla bak. Karlı öldürürsün bir zahmet. Lan. Ne ne mami? Ne mamisi ne mama.
Time for trouble.
Ölmeyin vallahi bak bütün her şeyimiz gider yemin ediyorum. Bak çok zor kazanmışız zaten. Ulti, ulti kullan. Ben pusudayım. Öldük. Hayır ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Brawn and Not the face. I want my mommy. Time for trouble. Not the face. My mommy. Time for trouble. Prime time, baby.
Oğlum çatır çatır öldüren benim. Zaferi veren benim.
Brawn and
Ah. Ne yapıyor? Biz kardeş. Ne oldu? Abone olmayı, like atmayı unutmayın.